Siz hiç hayatta kimsesiz ve çaresiz kaldınız mı? İçinizde kasırgalar, fırtınalar birbiri ardına esti mi? Ve hayatta Allah'tan sonra sırtınızı yasladığınız insan bir sabahın kör karanlığında sizden koparıldı mı? O götürülürken arkasından şaşkınlıkla baktınız mı hiç? Hayatın yükünü iki kişi omuzlarken bu yük tek başınıza sizin omzunuza bindi mi? İçinizdeki yangın tüm dünyayı yakacak kadar büyükken bunu bir damla gözyaşıyla söndürmeye çalıştınız mı? Canınız yanarken çocuklara yemek yedirip ders çalıştırmaya çalıştınız mı? Onun yokluğunu ve o boşluğu nasıl yapsam da doldursam deyip saatlerce ağladığınız oldu mu? Ne olur Allah'ım çocuklarım bu gece ağlamadan uyusunlar diye dua dua yalvardığınız oldu mu? Çocuklarınıza gözyaşınızı göstermemek için geceleri gizli gizli ağladınız mı? Ve en acı vereni de annesi üzülmesin diye çocuğunuzun gizli bir köşede ağlayarak Allah'la konuştuğunu görmek, İçini gözyaşlarıyla Allah'a döktüğünü gece yarısı fark etmek. Artık bizim evde her şey babam gelince yaparız diye ertelenir oldu. Bazen yemek yerken bile eşim bunu çok severdi. Babam olsa böyle yapardı diyoruz. Ama Allah bizimle. Bunu hissediyoruz. Çok değişik şeyler de yaşıyoruz. Dışarıdan bakan herhangi biri için önemli mi bilmem ama bazen çocukların ağzından çıkanların hemen gerçekleştiği oluyor. Hatta içimizden geçirip dillendirmediklerimizin bile gerçekleştiğine şahit oluyoruz. Bir gece bizim bir akrabamız gece geç saatte bir fotoğraf paylaştı bizimle. O gece eşiyle balık yemişler, onun resmini gönderdi. Ben de biz de her hafta sonu böyle yapardık diye içimden geçirdim. E balık sezonu açıldı. Eşim balığı çok sever. Karadenizliyiz sonuçta. Hepimiz severiz balığı. Ertesi gün bir arkadaş aradı. Abla, müsait misin? Geldiğinde elinde bir paket vardı. Bu ne? Dedim. Balık. Hatta pişirilmiş. Ben şoktayım tabii. Bir kere balık. Hem de pişirilmiş. Normalde severim balığı.
Ama evde pişirmem. Kokusu her yere siner diye. Akşam oğluma gösterdim. O da anne dün gece benim canım çok çekmişti dedi. Gizlemiş, alamayız, üzülürüm diye söylememiş bana. Kızıma ayakkabı almam lazımdı. Dua ediyorum çok pahalı olmasın diye. En fazla elli altmış lira verebilirdim. Ayakkabı almaya gittik. Kızımın beğendiğini bulduk. Seri sonu indirimde. Gayet güzel bir ayakkabı aldık. yirmi lira. Ayak numarası tam istediğimiz gibi. Sanki bizim için ayrılmıştı. Nedendir bilmem. Özellikle çocukların ağzından dökülen hemen oluyor. Hatta bir keresinde takıldım oğluma. Her dediğin gerçek oluyor. Babanın gelmesini de iste de baban gelsin dedim. Her şey bir yana, maddiyatta, maneviyatta, varlıkta, yoklukta bizim için. Narı da hoş Rabbimin, nuru da. Hizmet farklı. Ben bunu eşim tutuklandığında çok iyi anladım. Eşim tutuklanıp da gözümü hastanede açtığımda yanımda gördüğüm insanlar akrabalarım değildi. Karı koca beni hastaneye getiren bu insanlar sekiz gün gözaltında kalan hizmet insanlarıydı. Bir de şu var ki üzülsem mi sevinsem mi bilemedim. Anlatayım. Görüş gününe gittim ve eşimin koğuşundan bir kişinin tahliye edildiğini öğrendim. Akşam oğluma arkadaşının babası çıkmış dedim. Bizimkinin hemen gözleri parladı. Çünkü çok aşırı düşkündür babasına. Onun kokusu olmadan uyuyamaz. Öyle ki babası şehir dışına çıktığında bile o gelinceye kadar ateşlenir, hasta olur. Anne, o zaman babam da çıkar gelir değil mi? Diye sordu. Ben de hayır, gelemez baban dedim. Çünkü çıkan kişi kendisini kurtarmak için sohbete gelen altı kişinin ismini vermiş. Öyle çıkmış dedim. Muhbirliği mahkemede herkesten istiyorlar. Babandan da istemişlerdi ama o reddetmişti. Aldığım tepki beni o kadar çok mutlu etti ki anlatamam. O zaman babam gelmesin. Onun gelmesi başka çocukların babalarından ayrı kalmalarına sebep olacaksa babam eve gelmesin. Öyle bir şey yaparsa bir daha ben ona baba diyemem.
İşte bu zor günler on yaşındaki çocuğu bile bu olgunluğa getirdi. Bundandır ki hayır gibi görünen şeyde şer, şer gibi görünen de hayır olabilir. Rabbim bu yaşananları hayra tebdil eylesin. Şu da var ki yaşananlar anlatılmıyor. Sadece ve öylece yaşanıyor. Bu da varmış nasibimizde. Hakka teslim olmak en iyisi. Aslında belki halimizi dillendirmemeliydik. O güzellik, o büyü bozulmamalı, mahrem kalmalıydı. Ötelere saklanmalıydı ya. Neyse, yine de paylaşmak istedim. Duanıza vesile olur ümidiyle. İnşallah herkes döner. Eşim de döner. Kapıyı açarız ve karşımızda buluruz onları.